Ve düşün ki Rabbin arıya şöyle ilham etmiştir. Kendine dağlarda evler hazırla.
Karşınızda dünyanın en büyük bal arıları. Özellikle siyah renklidirler.
Everest zirvesinden ve Himalayalar ülkesinden. Bal avcıları. Buraya en sıra dışı balların hasat mevsimine tanık olmak için geldik. Halüsinasyon oluşturan bal, namı diğer deli bal. Nepal'deki Himalayaların zirvesinde bulunan devasa boyutlardaki arı kovanlarından.
Hasat ettiğimiz bal orman gülü çiçeği nedeniyle sarhoş edici etkiler taşıyor. İnsanlar o balı tüketip sarhoş oluyorlar.
O halüsinasyon bu çiçekten geliyor.
Yürüyemiyorum, konuşamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Karanlık dünya.
Dünyanın en tehlikeli bal hasat süreçlerinden birinde bazen yüksekliği 200 metreyi aşan yüksek sarp kayalıklara tırmanıyorlar.
Bu Nepal'in milli çiçeğidir.
Bunlar bal avcıları. Bal, Kur'an-ı Kerim'de detaylı bir şekilde açıklayan ve yaratıcının eşsiz kudretini düşünmeye sevk eden harikulade bir ayette geçmektedir. Bugün bu tanrısal mucizeye daha yakından bakmak için Himalayalara gittik.
Batı Nepal'de askerlere bile adını vermiştir.
Arap dünyasında da bal oldukça yaygındır. Cezayir, Fas, Mısır ve Tunus en çok bal üreten ülkelerdir. Ancak Yemen sidir balı en ünlüsüdür. Çünkü Yemen dağlarında yetişen meşhur sidir ağacından hasat edilir. Fakat Nepal dağlarında durumlar farklı. Bal hasadı farklı, arılar farklı. Bal avcıları Gurung kabileleri. En sıra dışı bal. Nepal'in başkenti olan Katmandu'ya ulaştık. Himalaya dağlarının ortasında yer alan, 30 milyon nüfusa sahip Çin'le Hindistan arasında yer alan bir ülke Nepal. Dünyanın en yüksek dağı olan Everest zirvesine de ev sahipliği yapıyor. Buraya dünyanın en sıra dışı balının hasat mevsimine tanık olmaya geldik.
Sıra dışı bir yere adım atıyoruz. Dağların zirvesindeki bal avcılarına gidiyoruz. Gideceğimiz yer hiç de normal bir yer değil. Saatlerce yapacağımız yolculukların ardından bu yüksek dağlık bölgeye ulaşacağız. Daha da yükseğe ulaşmak için araç değiştirmek zorundayız. Issız bir yer. Arılar Himalayaların dağlık bölgelerinde yaygın olarak bulunan bir bitkinin çiçeğinden nektar toplamak için bu ovalara ve vadilere doğru yol alırlar. Nepal'de yeni bir macera. Hadi gidelim. Şu anda Gurung kabilesine doğru yol alıyoruz ve bu kabile balı çok farklı bir şekilde hasat ediyor. Bal arkadaşlar. Şüphesiz ki orada insanlar için şifa vardır. Yarın balla tanışacağımız zaman. Şu anda saat akşam 10. Sabah saat 10'da dışarı çıktık. Bu bal dünyadaki tüm bal türlerinden farklıdır. Bu bala deli bal diyorlar. Ve şu anda tam da bu balın mevsimi olan bahardayız. Peki neden? Çünkü o çiçek bu mevsimde çiçek açar. Kardeşim ne hoş bir karşılama.
Teşekkürler.
Nereye oturalım?
Şöyle buyurun.
Bizi hoş karşıladılar. Ah! Bu çiçek kırmızı. Bu yüzden balına da kırmızı bal deniyor. Ve elbette deli bal deniyor. Buna orman gülü çiçeği denir ve Nepal'in milli çiçeğidir. Bal avcılarına doğru yola koyulduk. 1,5 saat kadar yürümemiz gerekiyor.
Himalayalar arkamızda, dağlardaki bu Nepallilerin çok fazla enerjisi ve gücü var. Dünyanın herhangi bir yerinde Nepalli birinin mesleğinin tırmanıcılık olmasının nedenini buradan anlayabilirsiniz. Çünkü dağların arasında yaşamlarını sürdürüyorlar.
Herkese merhaba. Ben Lal Tamang. Lamjung Tanje'de yaşıyorum. Tam 20 yıldır bal avcılığıyla uğraşıyorum. Bu işten önce Dubai ve Suudi Arabistan'da iskeleci olarak çalışıyordum. Tehlikeli gökdelen inşaları için 105 metreye kadar tırmanırdım. İşte bahsettiğimiz Gurung kabileleri. Evet, bal avına çıkıyoruz. Önümüzdeki bir saat içinde avlanma noktasına ulaşacağız.
İşte bal evinden geri dönen insanlar. Yanlarında da bal avında kullandıkları ve topladıkları malzemeler var. Bu bal dünyadaki en ünlü bal türlerinden biri olarak kabul edilir. Burası insanların bal toplamak için yaşamlarını riske attığı yer. Bu bal yüksek fiyatlara satılıyor. Çünkü bu balı elde etmek hiç de kolay değil. Yaptıkları iş hiç kolay bir iş değil. Dünyanın en büyük ve tehlikeli arılarıyla uğraşılan dünyanın en zor mesleklerinden biri. Arıların uzunluğunun 3 santimetre olduğunu hayal edin. İşte şimdi ölümcül iğneleri olan bu arılarla yüzleşeceğiz.
Gurung köyüne hoş geldiniz.
Şimdi bir süreliğine durakladık. Gördüğünüz gibi kavraması kolay olsun diye halatı nehre koydular. Çünkü birazdan bir tırmanış olacak. Pek çok insan bal toplamak için uçurumlara ve dağlara tırmanırken hayatını kaybetti. Ve bu yüksek yerlere bu tehlikeli mesleği icra ederken hayatlarını kaybeden insanların isimleri verilmiştir.
Tüm köylüler av için burada toplandılar. Uçurumun kenarındayız ve insanlar günün en önemli etkinliği olan bal avına hazırlanıyorlar. Örgü biçiminde olan bambu halatların içine tahta kütükler yerleştiriyorlar.
Bu kayalıklara tırmanmadan önce tavuk kurban ediyorlar.
Şu anda bir tavuğu kurban etmek üzereler.
Orman gülü çiçeklerinin açmasının ardından deli arılar çiçeklere uçarlar ve granotoksin açısından zengin balı alırlar.
Çiçeğin adı nedir?
Orman gülü çiçeği, deli bal denir.
<laughs> Deli bal mı?
Evet, deli bal.
Bu bal için heyecanımı gizleyemiyorum, aman Allah'ım. Balı kendimiz topladığımızı ve tattığımızı hayal edin. Sonra meyvelerin hepsinden tat ve Rabbinin yollarına uy. Bir düşünün. Karınlarından çeşitli renklerde bir içecek çıkar. Evet, bugün tam da bunu göreceğiz. Onlar arılara doğru gidiyorlar. Biz de arıların etrafımızda olacağı bir yere gidiyoruz. Arıları kovmak için bu yeşil yaprakları yakacaklar. Bize bu kıyafetleri getirdiler çünkü arılar sokabilir.
Yakmak için yeşil yaprakları kullanıyorlar çünkü daha fazla duman çıkarıyor. Ve bu duman arıları rahatsız ederek kovanlarından çıkmalarını sağlıyor.
Bu bana bazı şeyleri hatırlattı. Bismillah. Orada insanlar için şifa vardır. Arılar çiçek nektarı vardır. Arılar çiçek nektarını emer, sonra kovanlara yani evlerine dönerler. Ve o nektarlar karınlarında, arıların karnında bal haline getirilir.
Evet, elbette. Sonunda balı yemek için yaparız bunu.
Şu anda onların inişlerini izliyorum. Aşağı indiklerinde arılar korktuğu zaman olacak olanları göreceksiniz. Bakalım nasıl saldırıya geçecekler. Bir anda. Bismillah. Aman Allah. Duman arıları dışarı çıkarıyor. Çok tehlikeli. Peki arılar ulaşılması zor yerlere kovanlarını nasıl inşa ediyorlar?
Her tırmandığımızda 50-60 arası arı bizi sokuyor. İlk kez sokulduğunda gerçekten acıyor ama üst üste sokulunca sonra acı hissetmiyorsun.
Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
Bal çeşitli tıbbi amaçlar için de kullanılabilir. Bu onu sevmemin bir başka sebebi. Bu bal kan basıncınızı düzenler. Ve hatta eğer yılan ısırığı olan bir bölgeye bu balı uygularsanız onu da iyileştirecektir.
Arı çiçeklerin nektarını emdiğinde o nektar arının karnında bala dönüşür. Daha sonra arı o balı kovana koyar. Şimdi balın tadına bakmak için yukarı çıkıyoruz. Bakın kafasından arı nasıl da sokmuş. Gözümüzün önünde 4 kez sokuldu.
İşte deli bal, bu en vahşi bal.
Bu en iyi deli bal.
<laughs> Çok yersek bunun da bir problem olacağını söyledi. Bir saat içinde halüsinasyon görürmüşüz. Yani bu bir yan etki elbette.
Yeah, good honey. Two spoon. Flat.
2 kaşıktan fazla yerseniz tehlikeli sulardasınız demektir. Bir saat içinde başınız döner. Nektar bal yemekten dolayı